Değerli dostlar, bazen özelden hala bana mesela e, biz de bu tarz melez hayvanlardan senin buzağlar gibi buzağlar alabilir miyiz diyorlar. Bunu bir endişe içinde soruyorlar. Hani ya alamazsam, ya ben benim ineklerimden böyle buzağı çıkmazsa. E şimdi benim şöyle bir şey yapmam mümkün mü sizce? Yani şu hayvana, şu hayvanın yanına o şaroleyi başka bir yerden bir şarole orijinal getirip emmesini sağlamam mümkün mü sizce? Annesi emzirtiyor. Sunni tohumlamayla elde ettiğim bir buzağı. Bunlar keza öyle. Şaroleler, işte şey, e, anguslar. Hepsinin annesiyle beraber e, ay ay hatta bunu kaydedip gelişim sürecini anlattığım videolar var. Benim gibi bu işi yapan değerli arkadaşlar var. Onların videoları var. Yani bir sürü örnek var. Hani melez hayvanlardan çok güzel e, buzağlar e, elde edebileceğinize dair bir sürü örnek var. Bunu daha nasıl açıklanabilir ben bunu bilmiyorum. Bu korku ve endişe e, insanı böyle kitler, gerginleştirir. E, varsa hayvanlarınız melezleyin. Yapmak istiyorsanız da bu tarz melez hayvanlarla yapabilirsiniz. Paranız varsa gidersiniz orijinal alırsınız. Gitme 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 bir yere gitme bir yere gitme bir yere gitme bir yere gitme gel. Gel, seninki değil yavrum, seninki değil. Gel. Doydun mu sen? İki buçuk meme falan, üç, üç memeye yakın emiyor. Hatta bitirdi. Ben bitiremez diye bir memeyi sağdım. Gerçi doydu. Yani bırakmıştım memeyi, ben geri getirdim annesinin yanına. Ama bayağı iyi emdi. Normalde üç günlük buzağlar bu kadar fazla emmez. Ama bu emdi. Ama doydu da yani. Şu anda memelerle oyun oynuyor. Birazdan hoplayıp zıplayacak. Hadi onu al, onda az var. Bu birkaç gündür duygusal bir yoğunluk vardı üzerimde. O yüzden bir şey paylaşmadım, paylaşmak istemedim. Şöyle kendimle bir baş başa kalayım dedim.
Bu iki gün içinde de tabii yine bazı vukuatlar oldu. Onları da paylaşırım sizle inşallah. Şahin sanırım zinciri zorlamış. Niye zorladı bilmiyorum. Bir şeyden korkmuş, ürkmüş olabilir. Pencere var önünde. O pencereyi çocuklar, misafirler gelmişti. Çocuklar açmış olabilir. Boynunu enseden kesmiş zincir. Dün değil evvelsi gün işte boynunu seveyim derken şöyle bir baktım. Bir gariplik var boyunda. Zincir içine girmiş böyle bir parmak. Allah'ım dedim ya. Ne yapacağım, ne oldu, niye böyle oldu? Hani huysuzluk yapıyordu zincirdeyken ama bu derece olabilecek ne oldu onu bilmiyorum. Ee, normal şartlarda zinciri o etin içinden alayım, biraz geri çekeyim dedim. Ama kendini daha kötü savurmaya başlayınca bıraktım. Yarım milim anestezi yaptım. Anesteziyle bu arkadaşı yatırdım. Zinciri çözdüm, dezenfekte ettim. Ensesini dezenfekte ettim. Batikon tentür, yani marka ismi tentir diyotla tentir diyotladım. Ondan sonra yani işte dediğim gibi biz ne kadar hesap kitap yaparsak yapalım, aksilikler olabiliyor. Mesele aksiliklerin hiç olmaması veya sürekli aksilik olması değil. Mesele bunlarla başa çıkabilmek, yeteneğimizi geliştirmek, bizi yıpratıp enerjimizi sömürmemesi arkadaşlar. Ben deneyimleyerek kendine yol, bir yol çizmeye çalışan kardeşinizim. Deneyimleyerek, öğrenerek, hayatın her alanında bunu yaparım. Yani sadece bu işle ilgili değil. Ama genel olarak sayfa hayvancılık üzerine olduğu için ben hayatın içerisindeki olayları da bu işin içinde paylaşarak. Çünkü bu da hayatın içinde geçen bir olay. Yani üretim, e, insanlara, topluma faydalı olabilmek, e, hayvanlarla, hayvanların doğasını bilmek, onlarla iç içe yaşamak. Tabii şehirde yaşamanın avantajları, yani oradaki kazandığım deneyimlerle bunları sentezleyip ortaya güzel bir şey çıkarabilmek, koyabilmek, değer koyabilmek. Yapmaya çalıştığım, yapmak istediğim, daha doğrusu yapmaya çalıştığım veya yapmak istediğim değil, hayatın akışında gittiğim yön bu şekilde. Yani bir, bunun için bir çaba sarf etmiyorum.
Hani insanlara faydalı olayım, başarılı olayım, şöyle olayım, kariyerim şöyle olsun, böyle olsun. Öyle bir şey değil. Yani akış, akışta gidiyorum ben. Hatta inanmazsınız, bu sayfayı açma sebebim benim oğluma bir miras gibi. İşte babamın sekiz köşe kasketi yoktu da kafasında bir şapkası vardı. Sırtında, omzunda sakosu yoktu ama yem çuvalı vardı. Beni büyütmek için neler yapmış herif desin diye, görsün diye yapmıştım. Ama sorulan sorular o kadar e, yoğunlaştı ve vermem gereken cevapların süresi beşer onar dakikayı bulduğu için hani bunu yazmak çok zor. Yazarak da ifade etmek çok zor. O yüzden videolu şekilde anlatayım istedim. Bazı tabii tecrübesizliklerimden dolayı yanlış söylediğim şeyler de olabilir. Ee, siz de affedin, Allah da affetsin. Onları e, geriye dönüş yapıp buldukça düzelteceğim inşallah. Seni içeri alayım da ben arkadaşlara bakayım, tamam mı? Tamam mı aslan parçası? Tamam mı aslan parçası? Tamam mı aslan parçası? Bir öpebilir miyim seni ya? Seni bir öpebilir miyim ya? Pörtlek gözlü. Bir öpebilir miyim seni? Gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim seni. Gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim. Seni çok sevdim ben ya. Tamam tamam tamam, hadi gidelim, tamam. Sabah sabah koşuşturma. Heyecan, aksiyon, entrika. Ne ararsan burada. Telefonu unutmuşum da sizin için kayıt yapacaktım. Telefonu almaya geldim. Arkadaşlar hava eksi sekiz onlarda yirmi yirmi beşleri de gördük ama buz buz. Nefes alıyorsun, ciğerlerin donuyor. Burada kim var? Zemzem. Kızım benim. Bu da güzel gidiyor arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde büyüyor Rabbim. Büyütmeyi bundan anguslar, limuzinler, şaroleler almayı nasip etsin inşallah. Cümlemize, bu işe hevesli olan bütün kardeşlerime de nasip etsin. Üreten dostlarımıza hayırlı, bereketli, bol kazançlar versin inşallah. Bu benim Gülsüm kızım, buna iki üç ay oldu. Limuzin Bull Star tohumu attırdık.
Şimdi sıradaki doğumlar, şu siyah ineğimde bana saldıran o Tiger var ya, onun yavrusu var. Bu kızda da onun yavrusu var. Bu da gebe Allah'ın izniyle. Bunun bir ayı falan olabilir. Eğer gebe değilse de, ya ben gebe olduğunu düşünüyorum karın yapısından dolayı. Göğüslerde pek bir şey yok. Göğüs uçları büyüdü de. Bakalım hayırlısı. Şimdi Şarole'yi çıkartacağım. Annesini sağmayacağım. Dün ona göre az bir yemleme yaptım. Size göstermek için bir video yapmıştım. O videonun arasına yerleştireceğim o görüntüyü. Videoda şey demiştim. Hani bu hala inanmayan, e, ha inanmayan değil de inanmak istemeyen veya hayret eden, gerçekten bu hayvanlardan böyle yavrular mı çıkıyor diyen kardeşlerimiz var. Hani daha ne yapılabilir bilmiyorum, hani bu ispatlamak için. Ispatlama gibi bir çabam da yok da. İşte ben üretilen değerleri, yavruları, güzel genetikleri sergiliyorum. Ee, birilerine teşvik olabilir. Ee, benim gibi üreten arkadaşlar varsa. Çünkü ben de böyle bu yola da başladım yani. Şimdi çıkartacağım, göreceksiniz e, annesinin yanında nasıl olduğunu. E, kolay kolay hiçbir inek başka bir yavruyu kabul etmez, altına almaz. Eğer alanlar olursa da o hayvanlara çok özen gösterilmeli, o sürüde tutulmalı bence. Çünkü e, her şey olabiliyor. Anne, anneye bir şey olabiliyor. O buzağının emzirilmesi gerekebiliyor. E, böyle yabancı yavruyu kabul eden anaç, annelik içgüdüsü yüksek hayvanlar olursa sürünüzde tutmanızı tavsiye ederim. Benim kara ineğim bazen bunu yapıyor, bazen yapmıyor. Onun da neden olduğunu bilmiyorum ama böyle hayvanlar sürüde tutulmalı. Şimdi ben bunu içeri alacağım. Şarole'yi getireceğim. Bakayım arkadaş. Gel. Geç kızım geç. Arkadaşlar, yani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bazen heyecandan öyle içten konuşuyorum ki bu yanlış anlaşılabiliyor. Genetik önemli değil. Genetiğin hiçbir önemi yok demiyorum. Genetik elbette önemli. Ama inanır mısınız? Ben size burada bir simental göstereceğim. Şu bahara bir çıkalım. Ee, bahara çıktığımız ilk zamanlar çekeceğim. Özellikle onu çekeceğim. Yani hayvan genetik olarak, verim olarak normalde çok çok iyi. Ama hem bizim bölgemizin bölgemize uygun olmaması açısından hem de Ona bir yerli karaya bakar gibi baktıkları için hayvan ne gebe kalıyor. Eğer kestirmedilerse, ölmedilerse çekeceğim. Ne gebe kalıyor. Gebe kaldığı zaman ne buzağısı yaşıyor. Ne hayvandan süt alabiliyorlar. E böyle olduktan sonra ben ne yapayım o genetiği? E şimdi ben bu hayvanı şimdi sütten kessem. Genetik muhteşem ya. iki buçuk üç aylıkken, yani şu anda beş aylık danalarla aynı ebatta. Yani içeridekilerden daha iyi diyebilirim size. Görürsünüz, onlarla da yan yana getir. Ben şimdi bu hayvanı sütten kessem. Bu hayvanı sütten kesiyorsam eğer buzağı büyütmesini de vermesem. Yoncasını vermesem. Yonca yerine yulaf versem. Yulaf yerine saman versem. Yani bu hayvanın istediği kadar genetiği güzel olsun. Yine yavru verir. Yine e, diğerlerinden belki bir tık yavru verir. Ama bu genetik bir işe yaramaz. Belki de vermez. Yani şimdi genetiği iyi olan hayvanın bile anne karnında gelişimi önemli. Yani anne karnındayken anneye bakım besleme, e, ya buzağının aslında bir ineğin aslında e, iyi bir inek olabilmesi için annesinin karnındaki gelişiminin iyi olması lazım. Yoksa genetik önemsiz falan öyle bir şey demiyorum yani. Niye önemsiz olsun? Önemli. Genetik önemli. Yerli karaya şu hayvanın tohumunu attıramazsın. Doğurtamazsın. Doğurursa anne de perişan olur, yavru da perişan olur. Hani zor. Bakın geçen ilçe tarımdaydım. İlçe tarımda böyle e, müdürümüz kravatlıydı. Dedim ki herhalde e, önemli misafirler var içeride. İçeride konuşmalar vardı. Bir şey danışacaktım ben. Konuşmalarda şöyle bir şey geçiyordu. Herhalde böyle bir fidan desteği yapılacak. Diyorlardı ki yani bu bölgede e, yetişecek bitkiler, mesela kayısı olmuyor burada. Kayısıyı dikiyorsun, bir sene oluyor, bir sene sonra kuruyor. İşte şeftali e, olmuyor dediklerini duydum. E, burada ne olur? Kiraz olur, vişne olur, işte ayva olur, armut olur, elma olur, neyse. Bunlardan bahsediyorlardı. Orada dedim ki içimden, yani e, bitki, bitkiler de öyle. Mesela gerçekten benim kuzenim geldi buraya limon dikti. E, limon pert oldu. E, limon olur mu? Eksi yirmi, yirmi beşleri, on beşleri gören yerde. Veya mandalina, portakal ağacı olur mu yani? Yani bir mantık yürütmek lazım. Bitkiler, yani neden belirli yerlerde zeytin oluyor da belirli yerlerde olmuyor? Neden belirli yerlerde mesela Adana'da limon, mandalina, portakal oluyor da İç Anadolu'da olmuyor?
Yani o yüzden üzerine basa basa bölge bölgenize göre, mera koşullarına göre, e, bakım ve besleme şartlarına uygunluk açısından hayvan e, ırklarını, hangi hayvan ırklarını e, seçmeniz konusunda hani ben benim gibi birçok kardeşimizin tavsiyeleri oluyor. Bunları dikkate almak gerekiyor. İkincisi, şu hayvanı mesela e, samimi bir şekilde inanmadığından değil de ben de üretebilir miyim? Ben de böyle hayvanlardan böyle yavrular alabilir miyim? Almaman için bir sebep var mı onu bilmiyorum. Kendi hatalarımız, yanlışlarımız dışında bir sebep olur mu bilmiyorum. Zaten bizim yaptığımız bir şey yok. Biz üzerimize düşeni yaptıktan sonra gerisi Allah'ın işi yani. Allah o hayvanı onun karnında biz yetiştirmiyoruz yani. Sürekli üzerine basa basa vurgu yaptığım şey plan, proje, hani hesap kitap olmuyor. Bakın zor doğum dedikleri şarole yarım saatte doğarken kolay doğum özelliği olan limuzin, e, tabii hayvanın zor güç doğmadı. Sadece hayvan tersti. Yani bu da bir güç doğum elbette ama hani hayvan iriliğinden, büyüklüğünden, şundan yana bundan yana e, ölmedi yani. İçeride havasız kaldı. Bizim de gecikmemiz, saniyelik, dakikalık gecikmemiz e, böyle bir şeye sebep oldu. Bu da bir deneyim olarak benim hayatımdaki yerini aldı. Dersimi aldım, öz eleştirimi yaptım. Ee, içeride Şahin var mesela, bu videonun e, ile öncesinde bahsettiğim. Yani hiç olmayacak bir şey, o zincir o ete nasıl şey yaptı, kendini niye öyle savurdu? Veya işte iki yüz, e, iki yüz kırk bin lira e, kazana, iki yüz iki yüz kırk bin lira arasında para kazanacağımı düşündüğüm yine bu hayvanın yavrusu Tiger bana saldıran e, üç yüz kilo karkas geldi, kesime gitmek zorunda kaldı, beni öldürecekti. Allah düşmanın başına vermesin. Yani Rahmi de <laughs> Erol Taş gibi gülüyor ama beni, benim şeyleri görünce ne yapayım abi yani gerçekten çok zor bir durum yani. Ben o hayvandan iki yüz iki yüz kırk lira arasında para kazanmayı düşünüyordum. Yani şu anlar şu Nisan'da kestirmeyi düşünüyordum. beş yüz elli altı yüz kilo karkas alacağına da emindim. Hayvanda o potansiyel vardı. Hayvan merada üç yüz kiloyu geçmişti karkas olarak. Hatta içeri bağladığımda zayıfladı hayvan çünkü strese girdi. Diğerleri meraya gidince o tek kaldı. Ahırı yıkacaktı. Demirler çıktı yerinden falan. Eğildi. Kaynaklar eğildi. yedi yüz elli sekiz yüz kilo basınca dayanıklı kaynaklar eğildi yani. Düşünün yani. Ee, o yüzden Ben yine akışta gitmeye devam ediyorum. Geçen komşumuz, bir arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım yine işte simental boğa almışlar. Boğa da acayip saldırgan. Yani gördüğünde hayvan çıldırıyormuş arkadaşı. Saldırıyormuş yani bildiğiniz. Geçen zinciri kırmış. dört beş kişi dört saatte zor bağlamışlar. Ee, altını temizlerken hayvana vura vura, hani hayvanı ürküterek e, temizlemek zorunda kalıyormuş. Çünkü temizleyemiyor adam yani. Ya gerçekten Allah düşmanın başına vermesin. Böyle durumlar çok tehlikeli. Yani dört yüz kilo benim üstümde tepiniyordu ya. Ben eğer çevik bir şekilde altından kaçmasam tepiniyordu. Bana burada da bağlarken saldırdı. Yani ben kendimi bu tarafa attım. Şu aradan geçmesem karşıya veya bana vurmuş olsa, ben yere düşsem, kafamı çarpsam bir yere, Allah korusun. Yani orada pert bittin yani. Bunun şakası yok. Neler neler. Rabbim sağlık sıhhat versin. Huzurlu bir şekilde üretmeyi nasip etsin yani. Başka yapacak bir şey yok. Ben şunu içeri alacağım. Bu arkadaşı içeri alayım, yine devam ederiz. Hani böyle tarihi şehirler, tarihi yapısı olan şehirler vardır. Ee, insanlar giderler, turistler oraya giderler, fotoğraf çekilirler falan. Öylesine sağlam, öylesine güzel yapılmıştır ki o yapılar. Adamlar paradan ziyade değer üretip değer ortaya koymuşlardır. Bizim Mimar Sinan'ımız gibi. Hani e, öyle bir eser meydana getirmiştir ki e, aradan yüzyıllar geçmesine rağmen bulunduğu topluma para kazandırır. Yani düşünün yani. Adamın kendisi para kazanma amacı gütmemiştir. Ama ortaya koyduğu değer yüzyıllar sonra, bin yıllar sonra bulunduğu topluma para kazandırıyordur. Oraya insanları çekiyordur. Ee, mesela Bizans kalıntıları, Osmanlı kalıntılarına bakın, bu surlara falan. Yani adamlar nasıl yapılar inşa etmişler. Şunu ön kameraya alayım da rahat rahat şey yapayım beni. Rabbim lütfu keremiyle biz de hani böyle hayvanlarımızdan bu tarz hayvanları üreterek e, üretim üretmek isteyen veya işte yaşam tarzını artık e, değiştirmek isteyen kardeşlerimizi aynı o ülkelerin, o toplumların e, muhteşem yapılarının turistleri çektiği gibi çektiğini görüyoruz. Yani bizim yapmış olduğumuz melezleme çalışmaları, ben ve benim gibi değerli üretici arkadaşlarımın yapmış olduğu melezleme çalışmaları insanları da cezbediyor. Bu böyle de bir gerçek var. Onun için ben e, mantık olarak paradan ziyade ortaya bir değer koymanın peşindeyim. Çünkü bir şekilde zaten geliyor o para.
Ben sürekli bu şekilde videolar çektiğim için sakın şöyle anlaşılmasın. Ya para kazanmayacaksak niye yapalım kardeşim? Öyle bir şey değil. Yani bir insan bir iş yapıyorsa bundan elbette para kazanacak. Neden? Yani para kazanmadığı bir işi insan neden yapsın? Yapılır mı yani? Böyle bir saçmalık var mı? Dünyanın da bir gerçeği var. Ben kazanmıyor muyum? Kazanıyorum tabii ki. Ama fazla ama çok. Hayırla bereketle bir şekilde kazanıyorum. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bundan yirmi yıl önce ben yani yirmili yaşlardayken e, şarkı söylediğim dönemlerde bir devlet memurunun aldığı maaşı beş on dakika içerisinde e, kazanan adamdım yani. O zaman hatta bana diyorlardı ki ya işte bir memur olsaydın iyiydi falan. Ben gülüp geçiyordum yani, ne memurluğu falan filan diyordum. Tabii o zamanki aklımızla bir de çok genç yaşta büyük para kazanmanın şeyi. E, tabii o paranın da hiçbir hayrını göremedim bu arada. Yani e, bir de size şöyle bir örnek vereceğim mesela. Benim bu ahırımı biliyorsunuz. Ya bu ahırı sözde yaptırdım ama yüzde seksenini kendim yaptım. Yemliklerini, zeminini, dış sıvasını vesaire vesaire. Şimdi taş duvar görünümlü sıva yaptım. Sıvayı e, sürdüm. Çiviyle de çizdim. İçeriği boy- boyamadım ama dışarıyı boyadım. Bakın mesela burası normalde rengarenk. Burada pek belli olmuyor. Gündüz güneş vurduğu için. Rengarenk. Şöyle dışarıdan bakayım, şöyle bir çekeyim. Bana dediler ki sen deli misin? Niye öyle uğraşıyorsun falan filan. Ben dedim ki size ne? Yorulan benim. Para harcayan benim. Size ne? Şimdi inanır mısınız? Boyamasını da şu şekilde yaptım. Komple sıvadım. Çiviyle çizdim. Boyamasını da normal boya alacaktım. Tabii o dönem her şey artmaya başladı. Sonra boyadım. Boyalar çok pahalıydı. Ee, tüp boyalar. Ben de renklendirici olarak gittim. İnanır mısınız? Guaj boya aldım kırtasiyeden. Ee, on ikili. Onlarla boyadım. Ondan sonra hem çok ucuza mal ettim boyayı hem de e, hiç fark etmedi yani diğer boyayla. Ee, bana dediler ki bu sıva bir kış dayanmaz, atar. beş yıldır altı yıldır atmadı bu sıva. E, çünkü çok sağlam yaptım. Boyası akar dediler. Hiçbir şekilde boyası akmadı. Şimdi mesela yoldan geçenler burada duruyorlar arkadaşlar. Fotoğraf çekiniyorlar. Ben de balkondan izliyorum, mutlu oluyorum. Yani bu benim için bir değer. E, basit bir örnek ama e, kimine göre delilik. Niye bu kadar özeniyorsun? Abi bu benim kendi tercihim ya. Ben yorulan benim, para harcayan benim. Sizin hiçbir e, şeyiniz yok. Gelip e, hani eleştirmeyin abi beni. Ya size ne yani? Hani haklı bir eleştiri olsa e, anlayacağım ama ben bu görüntüyü görmekten haz alıyorum, mutlu oluyorum.
Benim için güzel yani. Burayı sıvamaya da bilirdim. Tuğla olarak bırakabilirdim. Ama ben istemiyorum. Bir işi yapıyorsam hakkıyla yapmak istiyorum. Ayrıca benim burayı sıvamamın nedeni sıva yeteneğimi geliştirmekti. Çok da iyi oldu benim için. Ee, bir şey deneyimleyerek yani e, gelişiyor. Ya bilgiyle olmuyor yani. İki el arabasına, üç el arabasına bir, e, bir e, şey çuval kireç dök, onun harcını kar, sıva yap, o sıva akmaz. Öyle değil. Öyle değil. Onu geçeceksin, deneyimleyeceksin. Anca o zaman göreceksin neyi ne kadar yapman gerektiğini. Her neyse, işte ben de böyle yaptım. Ee, içimde rahat. Yani ortaya bir değer koydum. Bu da her yerde konuşuluyor. Mesela benim ahırı herkes biliyor. Çamdere'de, diğer civar köylerde herkes biliyor. Orada bir ahır var, kimin ahırı dedim mi herkes bilir. Sıra, sıra bu kardeşte. Şimdi arkadaşlar ben yalan söylemem, söyleyemem. Yani bunu beceremiyorum yani. Ee, hani söylediğin yalanı tekrar hatırlamaya çalışmak gibi e, bir durum oluyor insanda. Ee, ben zihnimi bununla meşgul edemem. O yüzden söylediklerim e, şeyler hatalı olabilir, yanlış olabilir ama yalan değil. Ee, bu, bu konuda e, hani bunu bilmenizi isterim. Ee, eğer bu hayvan e, Rahmi gülüyor ama Rahmi'nin de o kötü gülüşlerine hastayım yani. Şey gibi, Erol Taş gibi gülüyor. O gülünce beni de bir gülme tutuyor. Hele benim adımı söyleyip de güldüğü zaman ben daha da böyle bir kahkaha atıyorum. Şimdi bu hayvan eğer e, şeyi yiyorsa, etene yiyorsa yemiştir. Hani ben tamamen yediğini gösterme, göstermem. Hızlı hızlı geçerim videoyu. Çekerim, geçerim, giderim. Ama yemiyorsa da yemiyor derim. Hani yediği zaman, yemediği zaman yedi demem. O yüzden <laughs> Rahmi'ye söylüyorum, bu hayvan o eteneği yedi. Yani almadım ağzından hayvanı. Çünkü yiyorlar zaten yani. Ben sadece özellikle yedirmediğimi, o günde işte herkesin görmesi için hayvanın önüne temiz olan bir parçayı atıp yedirdim yani. Yani onun için. <sighs> Yani ayrıca bu da Angus değil. Onu da söyleyeyim, limuzin. Ben e, payete, e, payetin fotoğrafını da çekmiştim. Eğer bulabilirsem onu da şey yapacağım. Bir de bu hayvanları salmadım da dışarı. Yani ben suni tohumlama yaptırdığım zaman hayvanı dışarı salmıyorum. O gün mutlaka kalıyor. E, çünkü e, hem para veriyoruz hem de emeğimizin hiç olmamasını istediğim için böyle oluyor. Renk dediğim gibi sıkıntılı olabiliyor. Mesela bu limuzin içerideki Şahin'in kardeşi. Şahin Bunun yavrusu yine Şahin'in kardeşi bu. E, Şahin kırmızı doğdu. Tohum olarak kullandığım Şahin'e boğa Tovra Munchkin. E, Tovra Munchkin de simsiyah bir Angus ama renk kırmızı çıktı. Şimdi buna da kırmızı Bolide'nin, limuzin Bolide'nin tohumunu attırdım. Bunun babası Bolide. E, limuzin hayvan da bu şekilde çıktı. Renkte değişik çıkabiliyor. Bu da sorun değil. Benim için sorun değil. Yani renk takıntım olmadığını söylemiştim daha önceki videolarda. Mesela Tovra Munchkin Şahin'in rengi kırmızı. Aynı yine buna Tovra Munchkin attırmıştım. Bunun yavrusu siyah doğmuştu. O kurdun yediği e, hayvan simsiyahtı. Yani hiçbir yerinde leke yoktu. Böyle durumlar. Mesela bu da Dillo'nun yavrusu. Annesi yine bu. Şu beyaz kafalı düve var ya, şu siyah. E, Dillo'nun yavrusu. E, yine bunun yavrusu. Şahin'in de ablası o. O da beyaz kafalı. Simsiyah bir Angus olarak çıktı. Ona Hereford diyorlar ama Hereford değil. Çünkü veterinerde Hereford tohumu yoktu o zaman. O Hereford değil yani. Anne kanında simentallik olduğu için onun burunda pembelik, kafada beyazlık var. Yani simangus gibi bir şey diyebiliriz. Görünüş itibariyle. Öyle yani. Şarjım bitmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı, bereketli, bol kazançlı günleriniz olsun.